Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı geceler. İnşallah Tas on dördü bugün bitirebiliriz. Cuma. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Yıldızların sahibine hamdolsun. Önümüzde, önümüzü aydınlatan nurunun üzerinde de selamı. Hiçbir kul birbirine benzemiyor. Lakin, lakin gönüllerimizi ne kadar Peygamberimizin gönlüne yaklaştırabiliriz? Bunun mücadelesinde olmalıyız. Benzemeye çalışacağımız hal bizlere emredilmiş olan hususlar. Bir yarış var. Onun yolunda ciğerleri parçalarcasına kadar da koşmak düşüyor kullara. Bu yolda sünnetlere uymalı, sünnetleri iyi anlamalı, sünnetlerden herkesin alacağı bir hisse var. Kur'an-ı Kerim'den aldığı, algıladığı ve hayatına tatbik ettiği gibi o, lütfet, o lütfetmedikten sonra, samimiyetle bu yolda koşturmadıktan sonra her söz boş. Peygamberimize götüren büyüklerimiz, büyüklerimizin eserleri, sahabe efendilerimiz, tüm melekler, tüm peygamberler de peygamberimize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizleri götürüyor. Peygamberimiz de, Peygamberimiz de Allah'ın kapısına, Peygamberimiz ümmetine ne de çok düşkün. Allah ondan razı olsun. Açgözlü bir şekilde büyük nimetlere göz dikenler, büyük makamlara göz dikenler, peygamberi hayatlarından çıkartarak Allah ile ilişki kurmaya çalışanlar, geceyi gündüze eş koşanlar, aydınlığı karanlıkla bir tutanlar, gökyüzünde parlayan yıldızları, hiç sönmeyen güneşi göremiyorlar. Bu cahillikleri ile haddi aşıyorlar. Yalandan hayatlarında şeytanların kitaplarından beslenenler de zaten bu beklenir. Onlar kötü yolda koşturmada, kötülüğün tarafına onlara benzeme yarışındalar. Narlar büyüdü, öyleyse paylaşmalı, ekmeği bölüp de yemeli, aynı kaptan yemeli, elleri daha çok kullanılmalı, yerken nimeti hissetmeli, elde ne varsa ikiye bölün paylaşılan meyveler var, paylaşılmayan, lakin iki tane olursa bölüm, bölüp yemek daha çok keyif verir. İkisini de verirsen o da lezzetli olur tabii ki. Kabak sevmemek de olabilir. Peygamberimizin sevdiği ve sevmediği şeyler gibi bizim de sevip sevmediğimiz şeyler olabilir. Tabiatlarımızın farklılığından, Rabbimizin takdirinden bazı şeylere kalbimiz ısındırılmamış olabilir ki bu duruma üzülmeli. Ki bu duruma üzülmeli. Üzülme sünneti icra edememe noktasında olmalı, dünyalık noktasında değil. Peygamberimiz de bu konuda elbette arkamızda olacaktır. Onun sevdiği bir şeyi sevmeme üzüntüsü taşıdığımızda bu durumda esasen belirli noktada bir sünnet sevabı dahi kula kazandırabilir. Saç sakal mevzusundan gidecek olursak, Sakal zorluk getirmez, kolaylık getirir. Allah rızası için bırakılan sakalı hiçbir makas kesemez. Kesen ancak değersiz bedendeki kıla makas vurur, ruhtaki sakala kim uzanabilir? Allah rızası yolunda sakal bırakana, saçı sakalı beyazlayana ne kabirde azap edilir ne de cehennem ateşi yakar onurlanmış kişi ki böyle de bildirilmiş. Bıyığı misvakla kesmeli, sakal standart olarak bir tutam uzunluğunda söylenmiş. Lakin bundan ötesi de kulun elbette yüzüne ve boyuna orantılı olarak göz ve nizama uygun olmalı. Kul kendisini sünnetlerle en güzel şekilde emredildiği gibi bürümekle yükümlüdür. Sakal işlerini kolaylaştırmıyor, zorlaştırıyorsa o zorlaşan işler haram olan işler olmasın. Allah'ın seni o işlerden uzak tutmak istemesinden olmasın. Sana yakıştırmadığı işler olmasın. Sakal kafirleri rahatsız ediyor. Hem musallattan da haber veriyor. Şeytan olan bir kısım da var ki şeytana tapanlar sual etsin bakalım şeytana. Sakalını kes de karşıma öyle gel desinler. Sakalının tellerinden bir tanesinin ucundan dahi kesiyor mu baksın. İşte sizi döndüren şeytan Allah'ın lütfettiği şekline nasıl da sahip çıkıyor. İşte şeytana bir mızrak. Lakin örme işini Hazreti Azrail Aleyhisselam'a bırakıyoruz. Ona selam ederiz ki Allah'ım senden dileriz ki Habibinin hürmetine Hazreti Azrail Aleyhisselam'ın kılıcını keskinleştir. Ona da beraberindeki meleklere de güç kuvvet lütfet. Kendi canını alırken de Efendimiz'e kolaylıklar lütfeylemeni diliyoruz. Dilediğin gibi olsun Allah'ım. Televizyonların antenleri gibi görev alan saçlar ne kadar uzunsa o kadar da etkili, ne kadar uzunsa o kadar tehlikeli. Peygamberimizin saçlarını uzatması, nurdan kalplerindeki sevginin, kalbinden geçen düşünceleri, saç telleriyle adeta tebliğ ettiklerinin gönüllerine aktarmada bir kolaylık olarak okunabilir. Museviler uzatsaydı sıkıntılar olabilirdi ki böyle durumda kısaltmayı uygun görmüş ve tavsiye etmiş ki onlardan Müslümanların kalplerine, düşüncelerine yanlış bir şey gelmesin. Onlar ile bir alışverişimizin olmaması için diyebiliriz. Günümüzde belirli bir noktada değilsek tebliğ konusunda, kalbimizi temizleme noktasında bulunan ortama göre bir yol tutmalı. Kötülerle ise kul saçları kısaltmalı, İyiler ise uzatmalı. Secdeye giden saçları, abdestle ıslanan saçları ve kılları ve tırnakları kanalizasyonda pisliklerin arasına atmakta, ölüyü bu pisliğin içine defnetmek gibi. Abdest ile kesilen saçlar, sakallar da arkamızda adeta şahit oluyor halimize. Tuvalette de her yerde de Müslüman görünmeli. Takke baştan ayrılmamalı. Tuvaletteki varlıklar da, banyodakiler de, her yerdeki varlıklar da tüm alemlerde bir Müslümanın aralarına geldiğinin farkında olmalı. Onun selamı her yerde geçer. Rabbimiz olmalıyız. Her yerde onun selamını dillendirmeliyiz. Edebi elden bir an bırakmamalı. Uyurken sağa doğru Kabe'ye yüzümüz dönük yatmaktan, boş boş bakmaya, yüzü disipline etmeli. Ruhu da her emaneti de bize emanet edilenler sanki her an elimizden çıkacakmış gibi sahip çıkmalı. Çıktıklarında hemen gömmeli toprağa.
Peygamberimiz yüzleri de okuyor, kıyafetleri de, gönülleri de, zamanı da. Yüzümüzü de, kıyafetlerimizi de, gönüllerimizi de zamanın en güzel şekline sokmalı ki bizi gördüğünde sakallarımıza, saçlarımıza düşen haklar hakkında bir sual sorma muhataplığına erişelim ve diyelim ki Allah rızası yolunda sizin yolunuzda ağardı sakallarımız, saçlarımız ya Resulallah. Sahabe efendilerimiz, gökteki yıldızlar bize bir bakış attıklarında demesinler, işlerinden bu hiç Müslümana benzemiyor diye. Onlar gönüllerimize bakıyor. Şeklimiz benzemese dahi Müslümana, Peygamberimizin sünnetleri daima aklımızda olmalı ve kendimizi de daima o hale arzulayan bir halde olmalıyız ki halimiz Müslüman görünsün. Bediüzzaman Hazretlerinin sakal konusunda olduğu gibi ki onun sakalı yoktu, lakin gönlünde vardı diyebiliriz. Şartlar sonucu bazen gönlümüz bedene işlemeyebiliyor. Sakal bırakan gönlü zarar görmüyor, saygı görüyor, onu koruyor. Buna karşı duyduğu samimi istek ve arzusu Allah'ın lütfu ve rahmetiyle belki ona da belki talebelerine de bu sünnet sevabı defterlerine işlemiştir. Doğrusunu Allah bilir, en güzel de o takdir eder. Kendinden çok sizi düşünüyor. Allah ondan razı olsun. Talebelerini yazmasak cümle tamamlanmıyordu. Vefayı göstermek için vefada yarış halinde olmalı. Peygamberimize de, peygamberlerimize de, büyüklerimize de Bediüzzaman'daki bu halde Allah'ın kullukta, iyilikte yarışmaktır. Allah'a hamd etmektir, emirlerine uymaktır, yasaklarından kaçmaktır. Bir cuma sabahı Peygamberimiz yatağının sağ tarafından doğruluyor. Başının az ötesinde duran misvahı ile inci dişlerini temizliyor. Mübarek ağzını çalkalıyor, nurdan yüzünü, ellerini ve ayaklarını yıkıyor. Belki huzur bulduğu düşüncelere daldığı mağarasına gidecek, belki de pazarda ticaret yapmaya, belki akraba ziyaretine, belki de Hazreti Hatice anamızın yanına. Oturduğu yerden, camdan, bardağından üç yudum su alıyor. Ne de edepli içiyor suyu dahi. Sanki tüm alemlere karşı edepli, saygılı, yumuşak ve hoşgörülü her anındaki bu hal, bu halin nasıl örnek olmasın tüm alemlere. Kutusundan aynasını alıyor, mübarek nurdan çehresi nasıl da parlıyor. Yatmadan önce sürme çekmiş mübarek nurdan gözlerine. Uzun saçlarını sanki gece melekler taramış, kalktığında ortadan ikiye ayrılmış görüyor da öyle bırakıyor, onun üzerine tarıyor defalarca saçlarını soldan sağa. Güzel kokular sürüyor saçlarına, lakin koku onu değil de o güzel kokuyu da daha da güzelleştiriyor. Yağlıyor, parlatıyor saçlarını, bıyıklarının üstüne de misvağını yerleştiriyor, üstündekileri kırpıyor. Mübarek sakalını tarıyor, düzeltiyor, yağlıyor, güzel kokularla beziyor. Tırnaklarını da belli bir düzende kesiyor daima. Saçını da önden başlıyor kesmeye. Kucağına düşenleri de alıp toprağa gömüyor. Bir gün toprak olacağı da daima aklında. Sanki cuma gününü Gününün övüleceğini, ümmetine rahmet olacağını biliyor gibi kalkıyor ve öyle ki güne büyük bir saygı ile iş görüyor. Allah'ın lütfu ve rahmetiyle. Entarisi üstünde ayağında sarı terlikleri, ilk gömleğini giyiyor, aşağıdan yukarı düğmeleri hızlıca kapatıyor. Başına sarığını sarıyor, siyah ayakkabılarını giyiyor, güneş daha ten yakıcılığına kavrulmamış, kavuşmamış hafif bir soğukluk, sıcak yatak geride, Peygamberimiz yollarda. Sanki hiç atlamamış gibi Hazreti Adem Aleyhisselam gibi işrak vaktinde eda edilen namazı. Ona olan sevgisiyle cuma vaktinden öncesinde ve sonrasında ticaret serbest bırakılıyor. Musevilere emredilen şartlar karşısında nasıl da hafifletiyor işlerimiz. Ümmetine de Habibine de lütfu ne de çok, şükür elhamdülillah. Yolunda atılan adımlar adedince, yolunda yüzlerden süzülen damlalar adedince, yolunda uzatılan eller adedince selamını lütfeyle Allah'ım en güzel yolunu gösteren, en güzeline, kullarına yolunu gösterene, peygamberimize en güzeline lütfeyle. En güzel selamını, selamın sahibi Allah, en güzel selamını sevgilimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, yolun sahibine hamdolsun, yolu gösteren rehberinin üzerine de selamı. Rabbimiz Habibin nuruyla sırrınızı kutsasın, Habibinin şefaatiyle de şereflendirsin. Ne de güzel onunla olmak, onunla beraber sizle olmak. Çok selamlar. Herkese hayırlı cuma geceleri, hayırlı geceler.